Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber baklava tadında öyle bir börek yaptım ki çıtır çıtır. Gerçekten harika bir tarif. Dilerseniz bu tarifi nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu hemen yoğurmaya geçelim. Şöyle iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle iki su bardağı sütümüz, kesinlikle ılık olacak sütümüz. Şöyle bir yemek kaşığı kuru mayamız, iki tane yumurtamız, tepeleme bir yemek kaşığı tereyağımız, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu sonrasında ilave edeceğim. Mayalı hamurlarda tuzunu kesinlikle sonrasında ilave edin. Hemen şöyle malzemelerimi bir çırpı karıştıracağım. Şöyle hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldım. Kasede toparladıktan sonra toplamda altı su bardağı un kullandım. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Videomun altındaki açıklama kısmına oradan ölçülerime bakabilirsiniz. Neyi ne kadar kullandım. Ununuzun kalitesinden kullandığınız unun miktarı azalıp çoğalabilir. Önemli olan burada hamurunuzun kıvamı ve hamurunuzu güzel yoğurmak. Kesinlikle güzel yoğurursanız sonuç gerçekten harika olacak. Şöyle unlarımızı toparlayalım. Hiçbir şeyimizi israf etmeyelim. Her şey çok pahalı. Evde az malzeme ile gerçekten güzel şeyler çıkıyor. Püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten muhteşem oluyor. Şöyle baklava tadında börek, çıtır çıtır. İnanın çıtırlığına hayran kalacaksınız. Bakın. Kıvam bu şekilde, asla sert bir hamur olmayacak.
Hemen bezelerimizi alma işlemine geçelim. Görüyorsunuz bakın hamurumuzu. Yumuşak bir hamur ama asla yapışma yok. Şöyle dokuz tane beze yapıyoruz. Şöyle mandalina büyüklüğünde. Şöyle hemen bezelerimi tuttum. Genişçe bir tabağımıza alıyoruz. Hamurumuzun kıvamı gerçekten çok güzel. Muhteşem açılacak bu yufkalarımız. Hemen genişçe bir tabağa yufkalarımızı aldıktan sonra üzerini bir poşet yardımıyla kapatıyoruz. Üzeri kurumasın, bir on beş dakika dinlendirmeye bırakıyoruz. on beş dakika bezelerimizi dinlendirdim. Ee, hemen o arada e, şöyle yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağımızı ekledim. İç harcımız e, lor peyniri, maydanozumuzu kıydım. İç harcımız da bu şekilde. Hemen yufkalarımızı açma işlemine geçiyorum. Böreğimizi sırf nişastayla açacağım. Baklava böreği olduğu için gerçekten harika bir börek oluyor bu. Çıtır çıtır. Sadece nişastayla, ben mısır nişastası kullanıyorum. Dilerseniz buğday da kullanabilirsiniz. Mısır nişastasını bulmak daha kolay. Bana fazla bir farkı yok gibi geliyor buğdayla mısırın arasında. Ben de sürekli yaptığım tüm tariflerime mısır nişastası kullanıyorum. Şöyle hamurumuzun nasıl açıldığına bir bakın. Gerçekten o kadar kolay açılıyor ki. Hemen şöyle tezgahımın üzerini boşaltayım. Yufka açarken e, sürekli şöyle saat yönünde sürekli yufkanızı çevirin. Şu şekilde bakın. Şöyle. Bakın bu taraftan sarın. Bu tarafa açın. Bu taraftan sarın. Şöyle geniş oklavama geçtim.
Önce küçük oklava kullanın ki küçük oklavayla açmak daha kolay oluyor. Küçük yufkayı şöyle hemen büyük oklavama geçtim. Sürekli aynı işlemi yapıyorum. Saat yönünde yufkamızı çeviriyorum. Bak, bu taraftan sarıyorum. Şöyle küçük dokunuşlarla. Bu aşamada elinizin ağırlığını kesinlikle çok fazla vermeyin. Bu şekilde yufkamızın her yeri aynı kalınlıkta açılacak. O kadar güzel açılıyor ki bu hamur. Sizi yormadan gerçekten harika bir börek oluyor. Hemen yufkalarımızı açıyorum. on adet yufkamızı sofra bezimin üzerine seriyorum hepsini. Görüyorsunuz bak. Nasıl açıldığını bakın. Elimden geldiğince sizlere kolay tarifler vermeye çalışıyorum. Herkesin evinde yapabileceği bakın. Hemen sofra bezimizin üzerine açtığımız yufkayı seriyorum. dokuz tane yufkamı bu şekilde açtım. Yayvan bir şekilde sofra bezimin üzerine serdim. Üzerini tekrardan başka bir sofra beziyle örttüm. Diğerlerini açıncaya kadar. Hemen şimdi böreğimizi tekrardan yapma işlemine geçiyoruz. Son yufkamı da bu şekilde açtım. İnanın o kadar kolay açılıyor ki. Hamurumuzun kıvamı güzel olduğu için gerçekten harika açılıyor yufkamız. Hamurunu bir de açacağınız yufkanın hamurunu kesinlikle kıvamını güzel yoğuracaksınız, dinlendireceksiniz. Şöyle görüyorsunuz incecik. Bak güzelliğine bakın yufkamızın. Dışarıdan almaya hiç gerek yok. Bir dünya para vermeye kesinlikle hiç gerek yok. Hemen şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan Şöyle bir, bir buçuk yemek kaşığı yufkamızın üzerine alıyorum. Her yerine gelecek şekilde yufkamıza sürüyorum. Hemen ikinci yufkamızı, bu böreği yapın. Gerçekten kesinlikle vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet. Tekrardan şöyle aynı işlemi, incecik baklava lezzetinde harika bir börek. Dışarıdan almaya hiç gerek yok. Yufka açmayı bilmeyen takipçilerim kesinlikle hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Şöyle hemen üçüncüyü sizlere elimden geldiğince, dilimin döndüğünce tarifler yapmaya çalışıyorum. Kesinlikle tariflerimi ölçüleri birebir tutan, gerçekten sonucu harika olan tarifler. Asla önceden denemediğim tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Kesinlikle hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp beğeni yapmayı benden esirgemeyin. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle dokuz kat yufkamızı aynı işlemi uygulayacağız. Her katını bu şekilde yağlayacağız. dokuz tane yufkamızı bu şekilde toparlayacağız üstü üstüne. Şöyle yufkalarımızı, dokuz kat yufkamızı bu şekilde her katını yağladım. İnanın böreğin güzel olacağı yapılışından belli oluyor. Şöyle uçlarını çekiştirelim bakın. Yufkamızın güzelliğine bakın nasıl açıldığını.
Uçlarını birleştirelim. Şöyle yağımızın ölçülerini açıklama kısmına birebir yazıyorum. Kullandığım malzemelerin oradan bakabilirsiniz. Hemen şöyle israf etmeyelim. Şimdi şöyle uçlarını kesinlikle şöyle elimizi bastırmayalım. Şöyle hafifçe. Şimdi sıkı bir şekilde sarma işlemine geçtim. Bu şekilde sıkı sarmaya çalışın. Şöyle hafifçe uçlarını çekiştirelim ki her yere aynı kalınlıkta olsun. Dediğim gibi sararken böyle çok şöyle sıkıştırarak sarmaya çalışın. Gerçekten sonuç muhteşem oluyor. Hemen şöyle ortadan keselim. Ortadan kestiğimiz şöyle ikişer parmak kalınlığında şöyle masamıza zarar vermeyelim. Şu şekilde alalım. Bakın kat aralığına bakar mısınız? Değerli bacılarım, görüyorsunuz bakın. Gerçekten harika bir tarif. Kesinlikle denenmesi gereken bir lezzet. Şöyle ikişer parmak kalınlığında keselim. Hemen böreklerimizi kestikten sonra şöyle ortasını birazcık bastırıyoruz. Ortasını bastırdıktan sonra peynirli maydanozlu iç harcımızdan ekliyorum. Tekrardan iç harcını şöyle bastırdıktan sonra Şöyle tekrardan göstereyim. Hafifçe ortasını bastırıyoruz. İç harcımızı ekledikten sonra bu şekilde iyice kapatıyoruz. Şimdi son şeklini verip tepsimize alacağım. Şöyle hemen önce bu şekilde kapatıyoruz. Tekrardan şöyle böreklerimize şeklini verdim. Tepsimize dizdim. Kapatırken bu şekilde elimden geldiğince detaylı çekmeye çalışıyorum videolarımı. Sizlerin önerileri benim için gerçekten çok önemli. Önerileri, yorumları gerçekten benim için çok önemli. Çok değerlisiniz benim için. Hepiniz şimdiden hakkınızı helal edin. Şöyle hafifçe elimizi bastıralım. Hemen böreğimizin üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağımız var sadece. Zaten içerisinde de yağ olduğu için böreğimizin üzeri daha güzel çıtır çıtır olsun diye iki yemek kaşığı sıvı yağımı üzerine sürüyorum. Fırınımı yüz seksen dereceye açtım. Hemen pişmeye gönderiyorum. Altı üstü güzelce kızarıp pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Bakar mısınız? Gerçekten harika bir börek. Altı üstü güzelce kızardı. Bakın hepsi birbirinden güzel. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle doku testine geçelim. Bakın.
Gördüğünüz gibi baklava tadında börek. Gerçekten harika. Şöyle kesinlikle kat aralıkları belirgin. Asla hamur yok. Kesinlikle bakın. İçerisi yumuşacık. Dışı çıtır çıtır bakın. İçerisi yumuşacık. Şöyle görüyorsunuz. Kat aralıklarına bakın. Asla hamurlaşma yok. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup benden desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Diğer sayfalarımdan da sizleri desteğe bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.